Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde hız problemlerini işleyeceğiz. Bir hareketlinin birim zamanda aldığı yola hız denir. Yol eşittir hız çarpı zaman formülü veya hız eşittir yol bölü zaman veya işte buradan t'yi de çekebiliriz. T eşittir x bölü v gibi bir tane formülümüz var. Başlangıçta bunun etrafında dolanıp duracağız. Burada doğru ve ters orantıları da kullanacağız. Yani hızlandığımız zaman gideceğimiz yere daha çabuk gideriz. Süre azalır. Hız arttıkça süre azalır. Yol arttıkça hızla işte doğru ve ters orantısına bakacağız. İlk örneğimizle başlayalım. Saatte ortalama 45 km yol alan bir aracın 225 kilometrelik mesafeyi kaç saatte gidebileceğini bulalım. O zaman yolumuz 225 eşittir 45 çarpı t. Yani 225'i 45'e böleceğiz. T'yi bulacağız. 225'i iki tanesi 90 45'in, 4 tanesi 180, bir tane daha var 5 yani. Bu 5 kere oluyor. T 5 oluyor. Bir araç A ile B şehirleri arasındaki yolu normal hızından saatte 4 km daha fazla hızlı giderse 3 saatte, normal hızından saatte 6 km daha az hızlı giderse 5 saatte. Hız eşittir yol bölü zaman olsun. Normal hızı bunun V olsun. Normal hızı V olsun. 4 km daha fazla gitsem V artı 4 eşittir. Bu yolu ben 3 saatte daha fazla, normal hızından 4 kilometre daha fazla hızla giderse 3 saatte, normal hızından 6 giderse 5 saatte gidiyor. O zaman ben buraya 3 yazacağım. Normal hızımız V idi. 6 saat daha az gidersem V eksi 6 olur. Aynı yolu kaçta gidiyormuşum? Aynı yolu 5'te gidiyormuşum. Bu iki formülü yazmak basit ama hata yapmayalım. Hız eşittir yol bölü zaman. Hızım normalde V olsun. 4 fazla gidersem aynı yolu 3 saatte. Hızım 6 eksik olursa aynı yolu 5 saatte gidiyorum. Ben bunları taraf tarafa bölebilirim. Veya bu 3'ü buraya çarpan atarım. 3V artı 12'dir buradaki x'imiz. Şu x'in bir de buradan bulurum. 5V eksi 30'dur buradaki x'imiz. İşte şu x bu x'e eşit. Aynı x'ler. 3V artı 12 eşittir 5V eksi 30. Basit cebirsel işlemler yapıyorum. 42 olur 30 buraya gelir. 2V olur 3V karşıya gider. 21 olur V'miz. Normal hızımız V. Diyor ki bana buna göre A ile B şehirleri arasındaki yolu bulacağız. Yolu bulmam için ben V'yi 21'i alacağım. Şunlardan birine yazacağım. 21'i ben buraya yazayım. 3 kere 21. 3 kere 21 63. 12 de burada var. Kaçmış bizim yolumuz? 75 kilometre. Aşağıdaki denkleme de yazsaydım aynısını bulacaktım. Bir başka sorumuz. A ile B arası 200 kilometre şekilde vermiş. A'dan yola çıkan bir araç AC arasını V kilometre hızla 2 saatte. Şurayı V hızımızla 2 saatte gidiyoruz. Şurayı ise CB arasını V artı 20 ile 4 saatte. V artı 20 ile 4 saatte. Buradaki hızımız, buradaki hızımız tamam.
Diyor ki bana buna göre V kaç kilometre bölü saat? Biz ne yapıyorduk? Hız eşittir yol bölü zaman. Yolu bulmak için hızla zamanı çarpıyorum. Yolu bulmak için hızla zamanı çarpıyorum. Buradaki yolu buluyorum. Hızla zamanımız yani çarptım. Burası 2V kadar bir yola tekabül ediyor. Şurada da 4 ile bunu çarptım. 4V artı 80'e tekabül ediyor bu yolun değeri. Yolun tamamı 200'müş. Şununla şunun toplamı 200'müş. Onunla onu toplayayım ben. 2V ile orayı 4V artı 80'i toplayıp 200'e eşitleyeyim. 6V olur burası. 80'de karşıya gider 120 olur. 6'ya bölerim. V'yi de kaç bulurum? 20. Bize de onu soruyordu. Yani cevabımız E seçeneği olmalı. Basit bir soru, formülün uygulanışı. Şimdi birinci işimiz karşılaşma problemi. Bir araç 100 km hızla, bir başka araç 80 km hızla geldiğinde bağıl hız dediğimiz fizikteki kavramdan birbirlerine göre 180 km hızdaymış gibi olurlar. Karşılaşma problemi de hızlar toplamı çarpı zaman olacak. Yani bu t saatte V1 hızıyla şuradan şuraya V1t kadar yol gider. Bu da t saatte V2 hızıyla V2t yolunu gider. Aralarındaki mesafe V1t ile V2t'nin toplamıdır. V1t ile V2 toplamı, V1t ile V2t'nin toplamı hızlar toplamı çarpı zaman. Yani biz şunu unutmayacağız. Zıt yönde birbirine doğru hareket eden araçların karşılaşma probleminde hızlar toplamı çarpı zaman diyeceğiz aradaki mesafe için. Böyle bulacağız. Şimdi bunları sorularda uygulamaya çalışalım. Aralarında 900 kilometre mesafe olan A ve B noktalarından iki araç aynı anda birbirine doğru hareket ediyorlar. A'dan hareket eden aracın hızı 70 km bölü saat. Bu iki hareketli 5 saat sonra karşılaştıklarına göre 5 saat hızlar toplamı çarpı zaman eşittir aradaki mesafe. Olduğuna göre bu B'den hareket eden aracın hızı, yani V'yi bulacağız biz. Bu kadar kolay bir soru. Burası 70 artı V, 5'e bölersem burası 180, V eşittir 110 olarak bulurum. Basit bir soru. Şöyle de düşünebilirim. Bir saatte 70 gidiyorsam 5 saatte 5 kere 70 giderim. Bir saatte V gidiyorsam 5 saatte 5V'ye giderim. Şu ikisinin toplamı 900'dür. Aynı hesaptır bu. Şununla şunu toplayacağım 900'dür. Aynı hesaptır ikinci yol gibi ama bu daha hızlısı formülün. O da el yordamıyla tabiri caizse hesabı. Bir başka soru. B ve C'den aynı anda birbirine zıt yönde hareket eden iki araç sırasıyla A ve D'ye ulaştıktan sonra hiç durmadan geri dönerek hızlarını değiştirmeden yollarına devam ediyorlar. CD 2AB. CD 2AB. Ben AB'ye X desem bu 2X. Onları bir yazalım. Şurası X. Şurası 2x'lik yol. Tamam, okey. Bu iki araç hareketlerinden 11 saat sonra karşılaştıklarına göre. Karşılaşma şöyle bir şey herhalde. Şu şöyle gidiyor. Şuralara bir yerlere geliyor. Bu da böyle gidiyor. Buralara bir yerlere geliyor. Tamam. O zaman hızlar toplamı 30'la 30'la 90. Hızlar toplamı çarpı zaman eşittir aradaki mesafe. Aradaki mesafe şudur.
Bir kere şu x gider, x döner, bir parça daha gider. Tamam. Yani 2x var, bir de şuradan bir parça var. Bu da ne yapacak? 2x gitti, 2x gitti, 4x bir parça daha var. Yani bu 4x'e bir parça ekleyecek, bu 2x'e bir parça ekleyecek. 4x, 2x, 6x artı şuradaki parçayla buradaki parçanın toplamının 120 olduğunu zaten vermiş, o da 120. Bir daha söylüyorum, soru karışık kuruşuk gibi gözükse de bir daha şurayı silip izah etmeye çalışalım hızlıca. Yolları ne vermiştik? Rengi değiştirelim. Şöyle vermiştik. Karşılaşma probleminde bu buradan buraya bir yerlere geldi. Bu da şöyle gitti, döndü ve şuraya geldi. Şurada bir yerde karşılaştılar. Yani bu x gitti, x geldi, 2x. 2x gitti, 2x geldi, 4x. Şu parça, şu parça, o da toplamı 120. Demek ki aralarındaki mesafe şu oluyor. 11 saatte bu kadar yol alınıyor. Ben şimdi bunu çözmem lazım. 11 çarpı 120, 6x artı 120, 11 tane 120'den bir tane 120 karşıdan gelip çıkacak. 6x. O zaman 10 tane 120 kalacak buradan. 6'ya böleceğim ben bunu. 6'ya bölüyorum 20. 20 kere 10, 200. X'imiz 200 kilometreymiş. Ne dedi bana? Karşılaştıkları noktanın B'ye olan uzaklığı kaç kilometredir? Karşılaştıkları noktanın. Ben şimdi bunu bir sileyim. X'i de bulmuştum. Onu da yerine yazayım. Olay bitti ama bir yorum yapacağız şimdi. X 200 ise şurası 200 kilometre. Şurası 400 kilometre. Öyleydi çünkü burası X'ti. Burası 2x'ti. Sildik ama öncesinde söylemiştik. O zaman 11 saatte bunu 11 saat yol tepiyorlar. 11 saatte bu ne kadar gider? 11 saatte bu 30'luk adam 330 kilometre gider. 330 kilometre yol tepiyoruz şimdi. 330 kilometre yol şöyledir. 200, 300, 330. Yani 200'ün yarısı, demek ki karşılaşma burada bir yerdeymiş. 200, 100 daha 300, 30 daha 330. 100'ün 30'u burada, 70'i kaldı. Öyle de alsak, böyle de alsak doğru cevabı bulmuş olduk. Buradan da hareket edebilirdik. 90'lık adam 11 saatte 990 gider. 990 şöyledir. 400, 400 daha 800. 800'e 120 koy, 920. 920'yi 990 yapmak için 70 daha lazım. İşte B'ye uzaklık 70. Güzel bir yorum sorusu oldu. Bu da böyle. Cevabımız D. Şimdi bir de yetişme problemi var. İki araç aynı yönde gittiğinde hızlı olan diğerine yetişecek. Aradaki mesafe önemli olacak. Bu T sürede buradan buraya gittiğinde hızı V1 ise T saatte V1T yolunu alır. Bu da T sürede buradan buraya gittiğinde hızı V2 ise T saatte bu kadar yol alır. Bu ikisinin farkı aradaki mesafeyi, yani şuradaki AB yolunu verir. Yani yetişme probleminde bağıl hızlı olduğu gibi fizikte hızlar farkı çarpı zaman aradaki mesafeyi verecek. Gerçekten V1T'den V2T'yi çıkarsam, V1T'den V2T'yi çıkarsam AB yolu kalır mı? Kalır. AB yolu hızlar farkı çarpı zaman. Bunu unutmayacağız. Şimdi bunları da yorumlamaya çalışalım.
Örneklerimizde. A ve B noktaları arasındaki uzaklık 240 kilometredir. Hızları sırasıyla saatte 80 kilometre ve 60 kilometre olan iki araç aynı anda aynı yöne doğru harekete başlıyorlar. Şekilde göstermişiz. Kaç saat sonra A'dan hareket eden aracın diğerine yetişeceğini bulalım. Yine hemen direkt yetişme problemi olduğunu görüyorum. Hızlar farkı çarpı zaman eşittir aradaki mesafe. Aradaki mesafe 20 çarpı T eşittir 240, T eşittir 12. Ben şöyle de çözebilirdim. Şimdi söyleyeceğim. Avamca çözüm, bakarak çözüm. Bu bir saatte 80 gider. Bu bir saatte 60 gider. 80'e 60. Aradaki fark ne? 20. Bir saatte aradaki 20'lik kilometre cinsinden aralık kapanmış olur. Bir saatte 20 kapanıyorsa 240 kilometre kaç saatte kapanır? 240 bölü 240 bölü 20'den cevabı 12 buluruz. Bunu da bilmekte fayda var. Bazı sorularda bunu. Ama genelde de şu formülü kullanacağız. Bir soru daha. Önceki örneğin üstüne bir test sorusu almışız. A ile B şehirleri arası 140 kilometredir. Saatteki hızı 70 kilometre olan bir araç A'dan, saatteki hızı 40 kilometre olan diğer bir araç da B'den aynı anda ve aynı yönde hareket ediyorlar. Tamam. Yani şekli bize anlatmış. Güzel. A'dan hareket eden araç B'ye geldikten sonra hiç durmadan hızını 10 kilometre bölü saat azaltarak yoluna devam ettiğinde B'den hareket eden araca, şimdi bir bu kere buradan buraya bir geliyormuş. Tamam, onu bir anladık. A'dan hareket ettim, B'ye geldim. Geldikten sonra hızımı 70'ten 60'a düşürdüm. Tamam, onu da yazayım, anladığımı yazayım bakayım. Kör dövüşü olmasın. Devam ettiğine göre B'den hareket eden araca C'de yetiştiğine göre A ile C arası kaç kilometre? Güzel. Şimdi 70'te giden adam 140'lık mesafeyi kapatıp B'ye gelmesi 2 saat sürer. 1 saatte 70 gidiyorsam 2 saatte 140 giderim. 2 saat boyunca yol teptim, buraya geldim. Bu da 2 saat boyunca yol tepti. Bu burada durmadı ki. Yani şöyle bir pozisyona geldiler şimdi buradan. B noktası, C noktası. Ben buraya geldim. Hızımı azalttım 60'a. 60'a. O 2 saat boyunca bu da yol tepti. Bu 2 saatte ne kadar gider? 1 saatte 40 giderse 2 saatte 80 gider. Demek ki 80 kilometrelik bir mesafe oluşmuş arada. Buradaki vatandaşınızı 40 kilometre bölü saat. Umarım anlaşılmıştır. Bir daha söylüyorum. A'daki adam B'ye yetişecek. B'ye gelecek ilk önce. 140 kilometreyi 70'te gidersem 2 saatte o mesafeyi kat ederim. B'ye geldim. 70 hızımı 60'a düşürdüm. Bu 40'lık adamla hareket etmişti ben oraya gelene kadar 2 saat boyunca. O da 2 kere 40 80 kilometre oldu. Şimdi problem buraya geldi. Bu da bir yetişme problemi. Bu buradan buraya gidecek. Bu da buradan buraya gidecek. C'de yetişecek. Neydi yetişme problemi? Hızlar farkı çarpı zaman. Hızlar farkı çarpı zaman eşittir aradaki mesafe. Ahanda 20 çarpı T 80, T eşittir 4. 4 saatte oluyormuş bu 4. 4 saatte yetişiyormuşum. 4 saatte bu ne kadar gider?
4 kere 40. 1 saatte 40 gidiyorsam 4 saatte 4 kere 40 160 gider. Şurası 160. Şurası 80. 80 160 daha. Yani BC arasını buldum ben şimdi. 160 80 daha. Burası 240. 240, 140 da burada var. 140, 240 daha 380. Bana da onu soruyor. AC arası diyor. Cevabımız E seçeneği. Güzel bir soru. Korkacak, çekinecek bir şey yok. El yordamıyla dahi çözülebiliyor soru. Hız problemiydi bu da güzelce. Devam ediyoruz. Şimdi bir başka olayımız. Aynı noktadan aynı anda ve birbirine zıt yönde hareket eden iki araç arasındaki mesafe bir saatte hızlarının toplamı kadar değişir. Ben şu noktadan bu tarafa doğru V1 hızla giden bir aracım, bu tarafa doğru da V2 hızla giden bir araç var. Bu bir saatte veya T saatte bunu buradan buraya, bunu da buradan buraya gittiğini, bu T çarpı V2 yolunu teper, bu da T çarpı V1 yolunu teper. Aynen karşılaşma probleminde olduğu gibi aralarındaki mesafe hızlar toplamı çarpı zaman. Onu demek istiyoruz. Aynı noktadan aynı anda ve aynı yönde hareket eden iki araç. Bize şöyle bir şey var. Şu noktadan hareket ediyoruz. Bu da böyle, bu da böyle. Aynı noktadayız. Aynı noktada V1, V2. İşte hızlı giden şuraya vardığında, yavaş giden de şuraya varmış olsa, bunun yapmış olduğu yol T çarpı V2 T saatte. Bunun da yapmış olduğu yol şuradan şuraya T çarpı V1. İşte şuradaki mesafeyi de bundan bunu çıkararak bulabiliyorum. Bir saatte aralarındaki farkı kadar, aralarındaki hızlarının farkı kadar bir mesafe değişimi olacak. Şimdi bunlar böyle havada kalır tabii. Örneklemekle ancak kafaya yerleşebilir. İşte birincisi. Aynı anda, aynı noktadan ve birbirine zıt yönde hareket eden. İşte bir tane A noktasını aldım. Bir tanesi bu tarafa doğru, bir tanesi bu tarafa doğru. A noktası burası. Saatlik hızları 80'e 105. 80. Şu 80'i bir yakışıklı yazmaya çalışalım. 105. Tamam, bu şöyle gidecek. Şuraya bir yere gelecek. Bu da böyle gidecek. Buraya bir yere. Burası B noktası, burası C noktası olsun. Hızı fazla olan araç 420 kilometre yol aldığında, hız eşittir yol bölü zaman, T eşittir 420 bölü 105, T eşittir 4. 4 saat sürüyormuş 420 kilometre yol alması. 4 saat sürüyormuş. 4 saat. 4 saatte buradan buraya gitti. 420 kilometre yol aldı. Bu da 4 saatte 4 kere 80 320 kilometre gider. Demek ki ne diyor bana? İki araç arasındaki mesafeyi buldum işte. Şuradan şuraya mesafeyi buldum. 320 bu. 420 bu. 740 kilometrelik mesafe toplamda 740 kilometre. Aradaki mesafeyi bulmuş oldum. Evet. Bir başka sorumuz. AD'nin 4 metre olduğunu veriyor. AD şurası. Şekildeki gibi eşkenar üçgen. Ha, eşkenar üçgen. Demek ki ben şu parçayı x alsam, eşkenar üçgende bütün kenarlar birbirine eşittir. Bu da x artı 4. Şu da x artı 4. Bunları bir yapıştırıvereyim. Tamam. Eşkenar üçgen.
Şekildeki gibi bir eşkenar üçgenin B noktasından aynı anda hareket eden iki hareketli D noktasına karşılaşıyorlar. V1 bölü V2 5 bölü 8 olduğuna göre hızlı olan hareketlerin aldığı yol kaç metredir? Şimdi şu vatandaş buradan buraya gittiğinde ne kadar yol alıyor? V1 hız eşittir yol bölü zaman. X artı 4 burada, 4 de burada, x artı 8 alıyor t saatte. Aynı t saatinde bu ne kadar yol alıyor? Şuradan şuraya gidiyor. Yani x artı 4 burada, x de burada. 2x artı 4 gidiyor aynı t saatte. Yani bunu buna bölsem hızlar oranı yollar oranına eşittir görüldüğü gibi. Şurası x artı 8 bölü 2x artı 4. O da eşittir vermişti bana 5 bölü 8. Ben buradan içler dışlar çarpımı yapsam şöyle olayı bitiririm. Bir daha söylüyorum. Bunun aldığı yol, bunun aldığı yol oranlandığında hızlar oranı verecek. Zaman sabit. Aynı süre onun içinde 5 saat geçiyorsa onun içinde 5 saat geçiyor. Onun için t, bunun içinde t saat geçiyorsa zaman geçen süre sabitse alınan yollar oranı hızlar oranını verir. Gösterdiğimiz gibi bunlar sadeleşecek. V1 bölü V2 x artı 8 bölü 2x artı 4. Olay buradan bitecek şimdi. İçler dışlar çarparsam 8x artı 64. 5 ile çarpıyorum 10x artı 20. 20'yi buraya atıyorum 44. 8x'i karşıya atıyorum. 22 buluyorum x'i. X 22 kilometre. Hızlı olan. Hızlı olan kim? V2'nin karşısı 8 olduğuna göre V2. Ben buraya 22 yazsam şuraya 22 artı 4. Demek ki şurası 26. Şu da 22. Şuradan şuraya gitmişti hızlı olan. 26 ile 22'nin toplamı kadar gitti. Cevabımız 48 kilometre oldu. E seçeneği.